Türkiye yolcu uçağı ve eğitim uçağının ardından kendi savaş uçağını üretme konusunda da düğmeye bastı. Türk Hava Kuvvetleri'ne yeni, milli ve modern bir güç olacak avcı uçağı TF-X projesinde İngiltere ile anlaşma imzalandı. İki ülkenin savunma gücünü artıracak projede Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ, TAI ve BAE Systems işbirliği yapacak. TF-X projesinde 3 farklı tasarım üzerinde çalışılıyor. 7 milyar dolarlık dev proje planına göre tasarım çalışmaları 2019'da tamamlanacak ve 2023'te ilk prototip ortaya çıkacak. 2030'dan itibaren ise TF-X uçakları göreve başlayacak. Hem F-16 savaş uçaklarının yerini alması hem de F-35'lerin açığını kapatması amaçlanan uçaklardan uzun vadede Türk Hava Kuvvetleri için 250 adet üretilmesi öngörülüyor. Muharip uçağın hayata geçirilmesinde BAE Systems teknolojik destek sunacak, tasarımında ve geliştirilmesinde önemli rol oynayacak. Eurofighter savaş uçağında geliştirilen teknolojiler TF-X'e aktarılırken bir yandan da İngiliz Hava Kuvvetleri filosunda bulunan Eurofighter Typhoon uçakları da TF-X projesinde kullanılan teknolojiyle modernize edilecek. Türkiye'nin dışında da çeşitli ülkeler 5. nesil savaş uçağı projeleri üzerinde çalışıyorlar. Özellikleri arasında düşük radar izdüşümü, tüm silahlarının gizlenebilir olması, yüksek performans ve manevra kabiliyeti, gelişmiş teknolojik altyapı gibi yenilikleri barındıran geleceğin savaş uçağı projelerini araştırdık. Müşterek taarruz uçağı F-35, 5. nesil savaşan şahinler arasında en önemlisi ve hizmete ilk başlayanı. Aralarında Türkiye'nin de bulunduğu 9 ülkenin üretimine katkı sağladığı F-35, maliyeti nedeniyle ABD'nin yeni başkanı Donald Trump tarafından da eleştiri konusu edilmişti. Tek kişilik ve tek motorlu uçak F-22'de kullanılan teknolojilerden faydalanılarak ABD'li Lockheed Martin tarafından geliştirildi. 3 farklı modeli bulunan F-35'lerin Türk Hava Kuvvetleri filosuna 2019 yılında katılması planlanıyor.
Kara Kartal olarak da adlandırılan Chengdu J-20'ler Çin Havacılık Endüstrisi tarafından üretildi. Çin Hava Kuvvetleri için imal edilen ve ilk uçuşunu 11 Ocak 2011'de gerçekleştiren 5. nesil savaş uçağı J-20 şu an test aşamasında. Tek koltuklu ve çift motorlu hayalet uçağın 2018 yılında hizmete başlaması öngörülüyor. Dünya çapındaki hayalet uçak projelerinin en önemlileri arasında olan T-50 Sukhoi tarafından Rus Hava Kuvvetleri için geliştiriliyor. İlk uçuşunu 2010 yılında yapan savaş uçağı MiG-29 ve Su-27'lerin halefi olarak geliştiriliyor. T-50 projesine Çin ve Hindistan da 25 milyar dolarlık 250 adet siparişle destek verdi. Dünyanın en önemli ordularından birine sahip olan Japonya, Shinsin adı altında 5. nesil savaş uçağı ATDX projesini geliştiriyor. Gizli teknolojilerin kullanıldığı ATDX projesi, Japon Savunma Bakanlığı'na bağlı Teknik Araştırma Geliştirme Enstitüsü'ne bağlı olarak yürütülüyor. Mitsubishi ana yükleniciliğinde geliştirilen ATDX projesinin 2018'de tamamlanması hedefleniyor. Gyrfalcon ya da Falcon Hawk olarak isimlendirilen J-31, Shenyang tarafından geliştirilme aşamasında olan çift motorlu orta boy 5. nesil avcı uçağı. F-60 ya da J-31 kar baykuşu olarak da anılıyor. J-31, Ekim 2012'de iki tane J-11 savaş uçağı eşliğinde 10 dakikalık başarılı bir test uçuşu gerçekleştirdi.